Eee, evet, merhabalar. Eee, şimdi birkaç gündür birkaç video paylaştım. Eee, bazı yazılar yazdım. Aslında maksadım bir online class falan yapmak değil. Eee, çok fazla video var, çok fazla tarif var ortalıkta ve hepsi de çok iyi, eee, ve doğrular birçoğu. Eee, burada benim aslında yapmak istediğim şey daha ziyade biraz daha teorik birkaç bilgi verip, eee, böyle birkaç cümle belki, eee, bir aydınlanma sağlayabilir. Yani şimdiye kadar olmayan bir şeyin olmasını sağlayacak ufak cümleler kuruyor olabilirim arada, size fayda sağlayacak. Eee, şimdi bahsetmek istediğim şey şu. Birebir oranda bir maya kurduk. Eee, ve beş gün boyunca oda sıcaklığında, eee, bir iki iki oranında, yani bir ölçü, e, ana mayadan aldık, iki katı un, iki katı suyu karıştırdık ve beslemesini yaptık. Geri kalan hep çöp oldu. Bir beş gün boyunca bunu yapmaya devam ettik. İlk kurulum aşamasında. Bundan sonra, e, beşinci günden sonra artık buzdolabına girmeye hazır olduğunu veya ekmek yapmaya hazır olduğunu söyleyebiliriz mayanın. Fakat şunu özellikle belirtmek istiyorum. E, mayanız oda sıcaklığında ne kadar uzun süre beklenirse o kadar olgun olur ve o kadar daha aktif, canlı ve asit dengesi de o kadar iyi olur. E, hangi süreçlerde buzdolabına koymak isteyeceğiniz, haftada kaç gün dışarıda beslemek isteyeceğiniz, bunlar sizin tercihiniz. Mayanız oda sıcaklığında olgunlaşır, buzdolabında uyur. Mayayı besleme oranınız her zaman bir iki iki olabilir. Fakat bu mayadan ekmek yapmak istediğinizde kuracağınız ön mayanın oranı sizin ekmeği ne zaman yoğuracağınıza göre değişir.